Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Evet, 10. deneme ile karşınızdayım. Bu deneme çok özel bir deneme. Çünkü %100 ÖSYM ayarında. Sorularıma kefilim. Yani ÖSYM sorularından farksız. Ve eminim ki ben arkadaşlar bu denemeden sipariş verip bu 10 denemeyi çözen kişiler kesinlikle AYT Edebiyat'tan 20 üstü yapacak. Bu kadar da emin konuşuyorum. Yani eğer istiyorsanız zaten bizzat kendim kargoya götürüyorum. Zaman kaybı olmasın diye. Lütfen denemeyi sağlam bir şekilde değerlendirip çözüm videosuyla beraber denemeyi güzelce analiz edelim arkadaşlar. Evet, şimdi hiç vakit kaybetmiyorum ve soru çözümleriyle başlıyorum. Evet arkadaşlar, birinci sorumuz boşluk bırakma sorusu. Paragrafın giriş cümlesiyle benzer nitelik taşıyacak ve sonuç cümlesi özelliği taşıyacak. Bakalım şimdi hemen. Şiirin geniş anlamda yaşanılan zamanı yansıttığına dair genel bir düşünce vardır. Bir başka deyişle her şiir yapıtı bir şekilde içinde üretildiği zamanın ve toplumun ürünüdür. Bu görüş büsbütün yanlış olmamakla birlikte tamamıyla doğru da kabul edilemez. Evet, her şiir yapıtı içinde üretildiği zamanın ve toplumun izini barındırır üstünde. Ama yarattığı dünya ve uyandırdığı duygular bütün bunların arasında bulutsuz gecelerde yanıp sönen yıldızlar gibi gelecekten haber verir. Evet, bulunduğu dönemi anlatıyormuş ama gelecekten de haber veriyormuş. İnsanın tecrübeyle alakalı bir şey yok çünkü gelecek olması lazım. Gelecekten tecrübe kazanılamaz. Yaşanılan zamandan çok yaşanacak zamanların yankısıdır. Yankı ne olduğunu biliyoruz zaten değil mi arkadaşlar? Demek ki gelecekten bize bir nebze de olsa bahsetmesi gerekiyormuş. O zaman cevap Bursa. Denizli'yi işaretleyen varsa Denizli'de şimdiki zaman ile geçmiş zaman diyor. Bizim işimiz gelecek zamanla. Evet, Ali Cabbar sorusu arkadaşlar. Çok sevdiğim bir soruydu.
Hangisi çıkarılamaz? Olumsuz kökenli sorularda ilk başta şıklar, sonra parçanın kendisiydi. Çalgı aletini çalarken aşık olduğu kadını görüyor. En az 6 ay sonra şehit haberi geliyor. Sevdiği kadın yüzünden askere gidiyor. Sevdiği kadını başka bir erkekle akşam görüyor. Sevdiği kadını unutmak için askere gidiyor. Ali Cabbar, Tekirdağ'ın bir köyünde gırnatasıyla düğünlere gitmektedir. Köyde bir kıza sevdalı olan Ali Cabbar, babasının "Al gırnatanı oğlum, akşama düğün var. Yürü Ali Cabbar" diye çağırması üzerine düğüne gider. Gırnatasını çaldığı sırada sevdiği kızın evlendiğini görür. Arkadaşlar, gırnatasını çalarken aşık olduğu kadını görüyor. O zaman Adana gitti. Devam edelim. Bunun üzerine aşkından kahrolan Ali Cabbar askere gitme kararı alır. 6-7 ay sonra ise köye şehit olduğu haberi gelir. Evet, en az 6 ay sonra 6-7 ay diyor. Gitti. Sevdiği kadın yüzünden gidiyor. Doğru gördü ve maalesef ki yıkıma uğradı. O zaman bu da var. Sevdiği kadını başka bir erkekle akşam görüyor. Evet, düğün akşammış arkadaşlar. Bu da gitti. Peki sevdiği kadını unutmak için gittiğine dair herhangi bir bilgi var mı? Yok. O zaman cevabımız Edirne. Çünkü kahrolmuş. Yani kahrından gitmiş deseydi iş değişirdi. Üçüncü soru. İkiye ayırma sorusu, bize ikinci bir giriş cümlesi lazım. Kendi payıma ben dünyayı rüyalarımla keşfetmeye çalıştım. Bu yeterince cesur olmadığımın bir göstergesi olabilir. Aynı hatayı senin de yapmana yol açmak istemiyorum. Şimdi aynı hata diyor, yukarıya bağladı. Sana izin veriyorum. Git. Yine arkadaşlar sanki bağladı. Git ve benim göremediklerimi gör. Git diyor. Dokunamadıklarıma dokun, sevemediklerimi sev ve hatta bu babanın çekmeye cesaret edemediği acıları çek. Dünyadan ve onun bin bir halinden korkma. Şimdi arkadaşlar incelediğinizde bakın burada sana izin veriyorum git dedi. Sanki 3 ile bağlantılıymış gibi düşmeniz için yapmıştım zaten bu soruyu ama sana izin veriyorum git. Bir giriş cümlesi olabilir arkadaşlar ve aynı zamanda yukarıyla bir bağlantısı yok. O zaman benim cevabım ne olacak? Edirne olmuş olacak. Şimdi geçelim. Numaralanmış kelimelerden yüklemleri sonda koşuluyla, yani kurallı bir cümle oluşturulmak istenirse hangi sıralama olur? Bir bakalım yüklem olabilecek unsurlar hangileri? Çünkü ilk başta yüklemleri bulun. İmzamdır yüklem.
Devamında arkadaşlar olduğu sürece bir kusurum da olacak ve kusur bir ismim olmalı. Kusurumda şurada olacak var ve bağlaç var. Demek ki bağlayabilir. Şimdi beraber gidelim. Kusur benim imzamdır. Mantıklı olur mu? Olur. Böyle çoklu sorularda arkadaşlar taktiğiniz bak 7 ile başlamış, 7 ile başlamış, 7 ile başlamış, 5 ile başlamış, 5 ile başlamış. Yüksek ihtimalle 7 ile başlayacak. Çünkü 3 şık ezdi geçti diğerine. Hep gördün mü? Daha sonra 1, 1 gelmiş. Burada 2 gelmiş. Büyük ihtimalle 1 gelecek. O zaman 7 ile başlattım. Kusur benim imzamdır. 1 geldi ve daha sonra 2 geldi. Devam edelim. Bir ismim olduğu sürece bir kusurum da, dikkat et, olacak ve olmalı. Uydu mu? Uydu. Yani insan hata yapar diyor. O zaman cevabımız Adana olmuş oldu arkadaşlar. Beşinci soru. Tezkire ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Şimdi arkadaşlar dönemin şairleri yani biyografinin karşılığıydı. Şiir örnekleri de vardı. Birbirinin tekrarı mahiyetinde bilgiler bulunabilir. Çünkü yani o dönem profesyonel değiliz olabilir. Şairlerin kendi şiirleriyle ilgili değerlendirmeleri geniş olarak yer alır. Profesyonel değil ki arkadaşlar o zaman. Nasıl şairler kendi şiirlerini değerlendirirsen öyle bir şey yok. Yer yer şiirle ilgili eleştiriler veya değerlendirmelere rastlamak mümkündür. Evet doğru. Hocam niye Denizli yanlış da Edirne doğru? Çünkü şairler kendi şiirleriyle ilgili görüş belirtmiyorlar. Başka şairlerle ilgili görüş belirtiyorlar. O zaman cevabım Denizli. Altıncı soruyla devam ediyoruz. Sırasıyla hangileri vardır? Şiir topladım, durdum karanlıklarında gecenin. Şimdi arkadaşlar normalde toplanılan şey meyvelerdir, ekinlerdir vesaire. Burada şiir topluyor. Yani güçlüyü kullanmadı, güçsüzü kullandı. Bu durumda bir kere istiaremiz var. Çocuklar yaz gecesinde ateş böceği toplar gibi. Burada bariz benzetmeyi de yaptı. O zaman cevabım Bursa. Yedinci soruyla devam ediyorum. Edebi sanatlardan hangisi yoktur? Salındı bahçeye girdi, çiçekler selama durdu. Çiçekleri kişileştirdim. Mor menekşe boynun durdu, gül utandı hicabından. Ya zaten menekşenin boynu bükükmüş. Ya da gül zaten kırmızı. Burada hicabından utandı diyor.
Hüsnü talil yaptı. Başka bir nedene bağladı. Utanmak insana aittir. Ama burada insanı kullanmamış. O zaman Adana da gitti. Arkadaşlar bahçe, çiçek, gül, menekşe hepsi neyle alakalı? Evet, bahar, bahçeyle alakalı. O zaman deniz de gitti ama benzetme yok. Bu arada mor menekşe bitişik yazılır. Burada bir basım hatası var arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. 8. soru. Bakalım neymiş? Hece ölçüsüyle söyleniyormuş. Dinsel sürgün avları, şölen, toy. Aşk, doğa sevgisi de varmış. Arkadaşlar o zaman toy varsa, şölen varsa İslamiyet öncesine aittir. O zaman cevabım da Adana'dır. Evet, 9. soru. Çinliler altını, gümüşü, ipeği ve ipekli kumaşları güçlük çıkarmaksızın öylece veriyorlar. Çin halkının sözü tatlı ipek kumaşı yumuşak imiş. Tatlı sözlerle ve yumuşak ipekli kumaşlarla aldatıp uzaktaki halkları böylece yaklaştırırlar imiş diye devam ediyor. Ya hocam biz bunu nereden bileceğiz? Nasıl nereden bileceksin? Bir kere düz yazıysa dikkat et. Irk bitik fal kitabı gitti. 8 yükmek ve altın yarık yine Uygurlara ait ve Budist ve Manihaizm ile ilgili bilgiler veriyor. Sakın Çin prenseslerine aldanma, ey Türk titre ve kendine dön diyen ve dönemindeki kağanlara ve halka öğüt veren kitabı hangisi? Orhon kitabeleri. O zaman cevabımız Adana olmuş oldu arkadaşlar. 10. soru. Bakalım ne istemiş? Kitabı Dede Korkut, sanatçısı belli olmayan, halkın ortak malı olan bir eserdir. Doğru. Nazım ve nesir karışımı 12 hikayeden oluşur. Doğru. Hikayelerde daha çok Oğuzların düşmanları ve insanüstü güçlerle savaşımları anlatılmaktadır. Doğru. Her hikaye bağımsız olmakla beraber çoğunda evet Dede Korkut hep ne alıyor diyelim? Söz alıyor sonunda. Ortak kahramanlar var. Hikayelerde adı geçen Dede Korkut kahramanlığıyla ün kazanmış Oğuz beylerinden biridir. Hayır. Oğuz Kağan. Arkadaşlar Oğuz Kağan nereden çıktıysa şimdi? Bizim Dede Korkut'umuz kesinlikle ve kesinlikle bir bey değil. Bilge tipimiz, yani aksakallı tipimiz. Oradaki kahraman Oğuz beyleri farklı. O zaman cevabımız Edirne olmuş oldu. 11. soru arkadaşlar. Mani oluşturmamızı istemiş. İlk iki mısra doldurma, son iki mısra asıl verilen yer. Ve AA, XA olacak. Şimdi karışıyor samana, Fındık serdim harmana, ikimizin sevdası kaldı ahir zamana. Fındık serdim harmana, karışıyor samana. İkimizin sevdası kaldı ahir zamana. O zaman 3, 1, devamında ne olur? 4, 2. Yani Ceyhan olmuş olur arkadaşlar. 12. soru. Hangisi konu yönüyle diğerlerinden farklıdır? İnceleyelim şimdi, hep beraber bir yorum yapalım bakalım. Mısır'da sakin olduğum nice yıllar, okudum ilmi tıbbı anda ekser. Burada okumakla alakalı dikkat ederseniz. Yani tıp kelimesi var. Tıpla alakalı. Burada da tıp var. Yani sağlıkla alakalı. Maraz ısıcaktan ola ger mahir, avuçtan edviyesinin derman eylegil. Bak derman var. Yani sağlık var. Maraz hastalık, kötülük sağlıkla alakalı. Ey güneş yüzlü gönül hastalanır kuyunda, hastalık var. O zaman yine sağlık ama gül ateş gülbün ateş gülşen ateş cuybar semender tıynetan aşka bestir lalezar. Burada aşk var. O zaman arkadaşlar cevabım Edirne, yorum sorusuydu aslında bu. Evet, şimdi 13. soruyu beraber inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu gazeli bizim sıralamamız istenmiş. Şimdi gazelin uyaklanışı AA, BA, CA şeklinde. Yani sonu birbirine benzer olan ilk sırada olacak. Handan olduğunu gördük. Şekeristan olduğunu gördük. O zaman bu 3 ile başlasın. Daha sonra arkadaşlar hocam nasıl yapacağız? İşte boş yere verilmez. Matla girişti. Matlayı buldum. Şurası matla. Makta sondu. Yani şairin mahlası geçerdi. O zaman Nedim'i de en sona at. 2 en sonda kalsın. Cevap da 3, 1, 2 olsun ve olayı çözümlemiş olalım. 14. soru arkadaşlar. İnceleyelim. Bu parça orta oyunun hangi bölümünden alınmış olabilir? Arkadaşlar bu arada orta oyunu değil, şurası yanlış olacak. Gölge oyunu olmuş olacak. Çok özür dilerim. Evet, Hacivat gelip bir cümle söyler. Akabinde Karagöz gelip Hacivat'ın söylediklerine kafiye bakımından uygun ancak anlamsız bir cümle söyler. Şimdi hangisinden alınmış olabilir diyor. Arkadaşlar mukaddime giriş. Mukaddime değil bak, karşılıklı konuşmalar var. Karşılıklı böyle anlamsız konuşmaların olduğu kısım muhaveredir. Fasıl asıl oyundu zaten. Bilginiz olsun. Evet, 15. soru. Yukarıda tanıtılan sanatçı hangisinde doğru verilmiştir?
Dağarcık'ta yayınladığı Hürriyet'in Mahiyeti başlıklı yazılarında, bak yazıları var, gördünüz mü? Şimdi ben paragrafı okudum, okudum. Kendisinin birçok türde eseri var zaten. Siyasi, ekonomik, pedagoji falan filan. Arkadaşlar burada bir kelime soruyu çıkartır. Hacı Evvel eşittir Ahmet Mithat Efendi'dir. Hacı Evvel'i gördüğünde yapıştır geç. Çünkü ben edebiyat yapmayı Ekremlere, Hamitlere bıraktım diyor. Benim amacım eğitmek diyor. O zaman cevabım <clears throat> Ceyhan olmuş oldu. 16. soru. Arkadaşlar şimdi Efruz Bey'e önem veriyorum. Çünkü Efruz Bey gerçekten ÖSYM'nin sevdiği bir eser. Bütün hikayelerinde sağlam bir anlatma tekniği hemen fark edilir diye devam ediyor. Şimdi hikayelerinin görevine inanan bir yazar toplumu etkilemiş, sanatı toplum için yapmış. Efruz Bey'in ön sözünde gerçeği görüldüğü gibi edebiyat yapmadan durdum. Edebiyat yapmadan yani toplum için yapmış. Bak buradaki hepsi olabilir. Ama Efruz Bey kimin eseri? Ömer Seyfettin'in eseri. O zaman cevap Adana olmuş oldu. Cumhuriyet sonrası Türk şiirinin bir bildiriyle ortaya çıkan ilk topluluğu. Cumhuriyet'ten sonra diyor bak. Yani Cumhuriyet ilan edildikten sonra. Ve kendileri diyor ki biz Ayşe Fatma edebiyatını bıraktık. Yani beş hececilere laf çakıyorlar. Toplum anlatırken sanatsız anlattıkları için. Arkadaşlar halbuki hiçbir yenilik de getirememişler zaten. Bu grup beş hececilere laf atan bu grup yedi meşalecilerdir ve Meşale dergisinden isimlerini almışlardır. 18. soru. Romanlarından ve romancılığından söz edilen yazar kimdir? İnceleyelim. Romanlarında bireyin iç dünyasını esas alan konuları, Servet-i Fünun hareketinin genel karakterine daha uygun romantik duyguları, hayalleri ve aşkları ele alır. Çok ender de olsa halas. Halas dedi, olay bitti. Psikolojik romanda diyor halas eşittir Mehmet Rauf arkadaşlar. 19. soru. Yani her sene potansiyel olarak duran bir adam. Çehov tarzının öncülerinden ve sokağı aslında şöyle bakarsanız bütün çizgileriyle öyküye taşımıştır diyebiliriz. Lüzumsuz adam, mahalle kahvesi, havada bulut eşittir Sait Faik, abası yanık arkadaşlar.
20. soru. Evet, kendisi Yedi Meşale topluluğunda sanat anlayışına devam etmiş, bilinçli, donanımlı bir eleştirmen ve edebiyat işçisidir. Arkadaşlar, şimdi burada önemli olan eserleri. Gördünüz mü? Orta oyunu ve birinci perde en tanınmış eserleriymiş. O zaman bu eserler kimindi arkadaşlar? Cevdet Kudret Solok'undu. O zaman cevabım Ceyhan çıkmış olur. Şimdi izninizle birazcık küçülteceğim arkadaşlar. Çünkü sığması lazım. Çok çok özür diliyorum. Evet. Şimdi yukarıda özeti verilen eserle ilgili hangisi söylenemez? Güzel bir soru oldu. İçime sinen bir soru oldu. Talat küçük yaşta babasız kalır ve annesi tarafından büyütülür. Olumsuz kökenli sorularda ilk şık sonra paragraf. Paragrafı ben yazdığım için okumadım, bilginiz olsun. Şimdi annesi tarafından büyütülür. İş yerine gidip gelirken Hacı Mustafa'nın dükkanına uğrar. Hacı Mustafa Fitnat'ın üvey babasıdır. Fitnat annesi Fitnat'a hamileyken kocasından ayrılmış, Hacı Mustafa ile evlenmiştir. Bu evlilikten birkaç yıl sonra Fitnat'ın annesi ölmüş, Fitnat öksüz kalmıştır. Talat Fitnat'ı tesadüfen görür ve ona aşık olur. Fitnat da ona aşık olur. Talat bir gün çarşaf giyer, kadın kılığında onun yanına gider. Fakat şöyle bir sorun vardır. Hacı Mustafa Fitnat'ı Ali Bey adında zengin ve yaşlı bir adamla evlendirmek ister. Fitnat istemese de maalesef bu durum gerçekleşir. Fitnat bu durumu kabullenemez ve intihar eder. Ali Bey Fitnat'ın boynundaki kolyeyi görür ve çılgına döner. Çünkü yıllar önce bu kolyeyi çocuğuna kendisi takmıştır. Yani öz kızıyla evlenmiştir. Çılgına döner ve sonra can verir. Talat da bu olaylar karşısında hastalanır ve ölür. Şimdi arkadaşlar zaten görücü usulüyle yapılan evliliğin zararını anlatan bir eser. Talat tüm duyguları ve ruh halleriyle yansıtılır ve bu gencin görücü usulüne karşı yalnız mücadele edişine dikkat çekilir. Evet, değil mi arkadaşlar? Ne yapıyordu? Çarşaf giyiyor, gidiyor, yani evlendirmek istiyorlar. Maalesef ki engel olamıyor. Toplumsal baskı bireylerin duygu, düşünce ve yaşamları üzerinde belirleyicidir. Evet, Fitnat evlenmek zorunda kalıyor. Bu da gitti. Erkek egemen toplum anlayışında kadının erkeğin karşısındaki çaresizliği de var. Ve basit bir nesne kadar bile kıymetinin olmayışı acı bir benzetmeyle somutlaştırılır. Evlenmek istemiyor ve ne oldu? Babasıyla evlendi. Bilmiyorlardı. Muskadan tanıdı. O zaman bu da var. Romanda insanların peşini bırakmayan kötü kader algısı var. Hepsi öldü maalesef ki. Tiplerin canlandırılması ve kişilerin kendi ağızlarından konuşturulması noktasında oldukça dikkat eden direktör Ali Bey, Taşşuk-ı Talat ve Fitnat romanında mektuplaşmalara yer verir. Ya hocam, Taşşuki Talat ve Fitnat Direktör Ali Bey'in değil ki. Evet, kimin? Şemsettin Sami'nin. O zaman cevap Edirne olmuş oldu. 22. soru ile devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi şair okura gerçekleri değil izlenimleri duyurmaya çalışmalıdır. İzlenim deyince aklıma empresyonizm de gelebilir, sembolizm de gelebilir. Şimdi anahtar sözcükler geliyor. Bak, sezinleme, musiki, ahenk, çağrışım, gurbet, çöl, üzüntü, alacakaranlık, kırmızı turuncu kelimeleri gördüğümüzde cevap direkt sembolizm arkadaşlar. Evet, 23. soru. Evet, parçayı okuduk. Türk tiyatrosunun Shakespeare'i arkadaşlar. Orhan Asena. Eserlerini de verdim zaten. Şimdi devamında Turan Oflazoğlu da tarihi süreçleri anlatıyor. Ama o buhranlı dönemleri anlatıyor. Mesela Kösem Sultan Osmanlı'nın buhranlı dönemidir ve Turan Oflazoğlu'na aittir. Geriye kalan tüm tiyatro eserleri Orhan Asena'nındır arkadaşlar. Evet, bu parçada söz edilen sanatçı kimdir? Arkadaşlar, şimdi kadın bir yazardan da bahsetmek istedim. 12 Mart döneminin yarattığı en çarpıcı ve özgün yazarların başında gelir. Tutkulu Perçem, Hoş Geldin Ölüm. Bak, bu eserleri gerçekten çok çok önemli ve Tante Rosa da önemli eserlerinden birisidir. Peki bu parçada söz edilen sanatçı kim? Sevgi Soysal. Evet arkadaşlar, böylece 10 denememizin hepsini çözdüm. Kare koddan direkt okuttuğunuzda tüm soruların cevaplarını görebileceksiniz. Lütfen sipariş etmeyi ihmal etmeyin. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce size aktardım. Kendinize dikkat edin. Görüşmek dileğiyle.